Arkadaşlar, hepinize Takeoff Channel'da yeni bir videodan merhaba. ITB Berlin'de Türk Hava Yolları'nın standındayız ve Türk Hava Yolları arkamda yeni Crystal Business koltuklarını burada görücüye çıkarmış durumda ve hemen sizlerle beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Burada benim çok hoşuma giden özellikler var. Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum ve hemen incelemeye başlıyoruz. Öncelikle şunu söyleyelim, renkler eski business'a göre, yani son business'a göre oldukça açılmış durumda ve de buradaki bu bronz ve altın detaylar çok estetik duruyor. Buradaki en büyük fark benim gözlemlediğim daha küt bir tasarıma sahip olmuş koltuklar. Burada da hemen yatar pozisyonda olanını görüyoruz. Çünkü yatar pozisyondayken tamamen yatıyor ve ayağımızı soktuğumuz alan daha rahat gözüküyor eskisine nazaran. Bu koltuklar sertifika süreci tamamlanmasıyla beraber Türk Hava Yolları'nın 2026'da kullanıma alacağı Airbus A350 uçaklarında bizlerle olacak. Hemen şöyle bir yaşam alanına doğru gidelim. İki koltuğun arasında da böyle bir alan var. Eğer mesela yan tarafta da sizin bir tanıdığınız varsa buradan bu alanı açarak beraber seyahat edebiliyorsunuz. Diğer tarafta da yine servisler var. Bakın masa bu şekilde ortaya çıkıyor ve de üzerinde yemek yenebiliyor. Bunu hemen kapatıyoruz. Burada benim en çok dikkatimi çeken özellik kablosuz şarj. Hemen şurada bir kablosuz şarj alanı var. Telefonumuzu buraya koyduğumuz zaman bakın hemen şarj etti. Kablosuz şarj güzel olmuş ve buradaki bu mermer detay kaplama mı, gerçek mermer mi, kaplama. Uçaklar biliyorsunuz ne kadar hafif olursa o kadar işimize geliyor ve hemen arka tarafta da yine universal, bu uçaklar dünyanın her yerine uçuyor biliyorsunuz. Türk Hava Yolları dünyanın en çok noktasına uçan hava yolumuz. Şarj aletinizi takabiliyorsunuz. Type-C girişi var, kulaklık girişi var. Hemen onun üstünde de yine böyle güzel bir dokuyla bir saklama gözü var. Şöyle açılıyor diye düşünüyorum. Doğru. Hemen burada bir aynamız var. Abone değilseniz bakın abone olma işini halledelim arkadaşlar. Bu aynamız böyle oynuyor. Yakanızı düzeltmek için vesaire. Burada da yine böyle bir saklama gözümüz var. İçeride bir de su gördüm. Burada da maksimum 1 kilo yazıyor. Maksimum 1 kilo koyabiliyor musunuz? Hemen burayı kapattık. Şurada bir güzel okuma lambası var. Gördüğünüz gibi burada şöyle ambiyans ışıklandırması yapıyor büyük ihtimalle. Şöyle de okuma lambası sağa sola dönüyor mu? Dönüyor bu şekilde. Ve hemen de şurada bu koltuğun ayarları var. Şu DND yazan Do Not Disturb, yani bunu seçtiğimiz zaman sizi rahatsız etmiyorlar. Bu kabin memurlarının gelmesini istiyorsanız Ona basıyorsunuz. Hemen yanında ışıklarla ilgili bir durum var. Bu koltuğun tamamen yatmasını sağlıyor ve de yine kalkış ve iniş modunda sağlayabiliyoruz. Şu yan tarafta kabin memurundan rica edeceğim. Şu kapatmanızı rica edecektim göstermek için izleyenlerimize. Bakın burada eski business'ta göre en büyük fark tamamen privacy, yani gizlilik sağlıyor ve bu koltuğu yatırıp kapınızı da kapattığınız zaman siz birazcık daha koridordan izole hale geliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Askı aparatımız var ve de yine burada da şu akış detayı bakın. Bu kabinin dışında var, burada var ve de şu kapının dışında var. Şuradaki masayı göstereyim ben size. Masa arkadaşlar şöyle çektiğimiz zaman bir kademe kahvemizi koyabiliyoruz. Yine mermer detayı ki buradaki gerçek mermer mi acaba? Onu bilemedim, soracağız. Biraz daha çekiyorum. İyice geliyor. Yarım bir masa oldu. Bir de şöyle açıyorum. Bir tam masa oldu ve de burada rahatlıkla yemeğimi yiyip ya da bilgisayarımı koyup çalışabiliyorum. Hemen altındaki şurada bir düğmesi var. Oradan çekip yerine itiyorum. Bir şey daha şurada dikkatimi çekti. Onu göstereceğim. Buraya da tabletimizi koyup yani şöyle şöyle tabletimizi, telefonumuzu koyabiliyoruz. Gayet güzel oluyor. Şu kapının kapanmasını da içeriden mi göstereceğim size? Şöyle manuel olarak bunlar hareket ediyormuş. Bakın şu anda dışarıyla alakam kesildi. Açtığım zaman görüyorum herkese ve kapattığım zaman kesildi. Tabii ki bir first class kabini değil. Yani şu seviyeden sonrası açık ama şu bile gayet güzel. Binenler bilecektir. Burası açık oluyordu ve de şurada bir alan oluyordu. O da rahatsız ediyordu. Hemen şu tarafı göstermiş olayım size bir de. Kol dayaması var arkadaşlar. Şu ayağımızı uzattığımız yerde gayet bu sefer geniş olmuş ve koltuğu da yatırdığımız zaman burası dümdüz bir yatak haline geliyor. Bakalım menüde neler varmış. Size business class menüsü göstereyim arkadaşlar. Her zaman göremiyoruz. Türk Hava Yolları'nın biliyorsunuz yemekleri iyidir. Bak kanepe çeşitleri, servis arabamızdan seçenekler, füme sobon, yaban turbu, ahtapot, karides salatası, kabak ve zeytinyağı, limon sos, tarama, zeytinyağlı enginar, barbunya. Şurası şu anda beni acıktırdı. Size de Ramazan günü kusura bakmayın. Aşağıya doğru diğer yemekleri görüyoruz ve de tatlılar var. Bu koltuklar yerli arkadaşlar. EASA onayını alacak ve de videonun en başında söylediğim gibi Türk Hava Yolları'nın 2026 yılında filoya dahil edeceği Airbus A350 uçaklarında kullanılacak. Türk Hava Yolları'nın ekonomi sınıfı koltukları da yerli. Bana soracak olursanız birkaç defa Business Class'ta seyahat etme şansım olmuştu. Bir önceki Business Class'tan çok daha iyi olmuş. Onun videosunu da kanalımızda bulacaksınız. Türk Hava Yolları'nın ilk Airbus A350 videosunu çekmiştik. Orada Business Class'ı size tanıtıyordum. Ve de Birazcık problemleri vardı açıkçası. Çünkü rahat edemiyordum, böyle yemek yerken kolum bu kenara çarpıyordu vesaire. Bununla o problemleri gidermişler ve de gayet güzel olmuş. EASA sertifikası alacak ve EASA sertifikası alacağı için de ilk olarak Airbus A350 uçaklarında tabii ki kullanılacak. Boeing'lerde kullanılmaya FAA ile beraber FAA sertifikasını da alması lazım diye düşünüyorum. FAA'yı de aldıktan sonra Boeing'lere de takacak herhalde Türk Hava Yolları bunları. Burada koltuklar tabii son şekli olur mu olmaz mı bilmiyorum. Belki ufak tefek değişiklikler olabilir. Ne gibi olur? Mesela atıyorum şu değişir. Şöyle kavisli olmaz da kare olur vesaire. Bunlar çünkü kullanıcı geri bildirimine göre sürekli güncelleniyor. Ve de yatakta görmüş olduğunuz gibi az önce de göstermiştim. Gayet güzel. Şurada da bunun kontrol ekranı var. Bu da bir kibar olmuş. Türk Hava Yolları'nın yeni business class'ı kristal koltuklar. Ben bunların ödül alacağını da düşünüyorum. Ve 2026'da servise gireceğini düşünürsek 2026 yılının ödüllerinde, yani 2027'de bu koltuklara ödül gelir. Ben buna inanıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında da şunu söyleyeceğim ve videoyu bitireceğim. Business class her zaman uçamayabiliriz. Diyebilirsiniz ki GM bize business değil ekonomi göster. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Mevcut koltukları göstermiştik. Yenilensin, onları da göstereceğim. Hiç şüpheniz olmasın. Yerli ürünler kullanılmaya devam ettikçe bizler de tabii ki göğsümüz kabarıyor. Çok güzel olmuş. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Havacılıkla kalın.